Tencere yuvarlanmış, sonra ne olmuş? Yemek dökülmüş. Çok pardon.
Bir tane dahiliye doktorumuz var, Neşet Bey. Gelmiş bir gün reçete yazacak hastaya, taburcu ediyoruz. Geldi bana dedi ki, Hilal'cim kağıt ver Neşet'e, yazsın sana reçete.
Benim Sıla diye bir arkadaşım var. Yan yana gelmememiz dünya sağlığı açısından on numara bir şey. Dünyayı kirletiyoruz. Mesela en kötülerinden bir yer var şurada diyorum. İkinci yer nerede diyor. Dondurma alalım mı diyor. Dondurmadan alsak olmaz mı diyorum.
Bu çekirdek artık kabak tadı vermeye başladı. Hani kabak çekirdeği.
Ay bir tanem, çok sevindim senin adına. Gözün aydın olsun, kulağın versin.
Hüseyin bana iğrenç esprilerinden yap kanka. Hadi.
Yapayım. Üç tane Japon sırayla uçaktan atlamış.
Hadi
Japonlar ölmüş, sıra kırılmış.
Usta
Kral tahta çıkınca ne yapmış? Tahtayı çakmış. Bir adam kendini tuvalete atmış.
Ay,
Neden? Çünkü kendini...
Ne? Ama sana diyorum ki yapma öyle.
Şimdi yanında göstereceğim insan tam tek örneği yani. Hani böyle bir espriler ama var ya, anlatamam yani. O şekil bir espri. Hemen yapsın şimdi bir tane.
Adamın birinin karnına ağrı girmiş, kulağına van, beline tu.
Şirinler'deki Gargamel'in kadın olduğunu öğreneli beş dakika oldu. Şaka lan şaka erkek. Neyse ben gidiyorum.
Çok klasik bir şey. Herkes yapıyor, bıkmıyor. Ama yapanlar bıkmıyor, duyanlar bıktı. Senenin son günü, seneye görüşürüz demek.
Arkadaşlar şimdi bu parmağım kopacak. İğrenç.
Abi Bülent Ersoy döner, ben köfte.
Ahmet Gürse Mehmet Papatya. Bu espriye kim inanır Kadir'in? Kim yener? Hande yener. Daha devam etmek istemiyorum çünkü devam edersem benden iğreneceksiniz. Bunu gerçekten hiç ama hiç istemiyorum.
Daha önce hiç sirke gittiniz mi? Sirktir, gidin bence. <laughs> Bağırsak kurtları bağırsak da yaşarlar, bağırmasak da yaşar. <laughs>
Bunu aslında benim arkadaşlarım çekmeli ya. Ya kız ayağım ağrıyor dedi. Ne oldu falan Cemile, ne oldu, neyin var? Overlock makinesi ayağıma geldi dedi. Düşün, espriye bak, iğrenç. İntihar etmek istedim ama olmadı.
Kanka Ceren seni sordu ha.
Hangi dayım kanka?
Kardolabı.
İçime sindi, dışıma var bir. Bir, ad- bir adamın evi yanmış. Odaları düz.
Pantolonum mavi, patlıyorsun abi. Gözlüklerim Ray-Ban, parçala beni hayvan. Falan filan, Inter Milan. Cart curt, Esenyurt. <laughs>
İşte geçen arkadaşımla konuşuyoruz WhatsApp'tan. Ses kaydı attı. Dedi ki o ses ne? Türkiye dedim.
Acı var ya, saçmalanmaz taranır. Allah belanı versin.
İshal olmuş bir böceğe ne denir?
Cırcır böceği. <laughs> Espriden daha çok gülüşüm komikti. <laughs>
Sen şişmez, ben şişgör. Adamın biri var mı? İkinci dönem iki yap. Ben gerçekten daha fazla konuşmak istemiyorum. Gram zerre kadar konuşmak istemiyorum. Bitti. Bu kadar.
Kelebekler ama ben beklemem. Viyana kuşatması neden sonlandırılmıştır? Çünkü atacak kuş kalmamış. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Çıkarın beni bu kaptan.
Bunu kaldırabilecek misiniz bilmiyorum ama size bir şey söyleyeceğim. Halil söyletmez.
Neyse saçmalamayalım. Saçmalanmaz ki saç taranır. Fransızlar ben sızlamam. Erkekler boy abdesti alır, kızlar girl abdesti. Bilen ördeklere ne denir? Bilen ducks. Tam susuyorum. Tövbe estağfurullah.
Alfabede yirmi sekiz harf kalmış. Çünkü o şimdi asker.
Şimdi yerin kulağı var. E benim de kulağım var. Ben yer miyim? Yemem.
Kanka bir şey soracağım. Maydanozun arkasına saklanmış biri gördün mü daha? O zaman iyi saklanmış.
Hiç terlemeyen devlet memuruna ne denir? No ter.
Aslında benim ismimle ilgili yapılan genel iğrenç bir espri var ki hemen paylaşıyorum. Benim adım Hande, sen kısaca bana Hande.
Sizlere soğuk bir espri yapacağım. Ama kışı beklemeniz gerekiyor. İğrenç. Çok iğrenç. Hem de çok.
Bu espri için sizden gerçekten özür diliyorum ama cidden garip bir espri. Tommy'nin annesine ne denir?
Neden çiftlik değil de teknik? Bir. Call of Duty'de ölsem şehit olur muyum?
Merhabalar. Bu sabah dershanede duyduğum ve dershaneden ayrılmak ya da dershaneyi bırakıp hızla kaçmak zorunda kaldığım bir espri. Hangi burçsun? Taburcuyum.
Bu adam dizel olduğu halde hızlı ve öfkelinin en hızlısı. Bir de benzinli olduğunu düşün.
Uzaylının biri bir gün benzin istasyonuna gelip benzin
Hindi kalabalık ortama girmiş ne demiş? <laughs> Bu ne kalabalık! <laughs> Bu ne kalabalık! Bu ne kalabalık demiş.
Ya ben Beedle istiyorum.
Beedle, iki dıl,
Allah belanı versin.
Cumali Sena nerede?
Orduya gitti kanka.
Orduya mı katıldı?
İğrenç espri bilen kız.
İğrenç Espriler bölümümüze hoş geldiniz. İğrenç iyi barbekü.
Tekerlek çift subaylek.
Volkswagen Volkswagen kromozom.
Muhammed Muam Tavuk. Fender matematik demez.
Malatya gerizekalı eşek ya.
Bir adam Sudan'a gitmiş. Neden? Sudan sebeplerden dolayı.
Bir kadın gülmüş, reçelini yapmışlar. <laughs> Ha bir de eee, bir adam eşine inek demiş, beraber inmişler. <laughs>
Kanki bunlar ne? <laughs> Çarpık kentleşme. Amına kodum.
Tommy'nin annesine ne denir? Anatomi.
Kanka ben espri yapsana. Hi hi hi.
Bir adam varmış ölmüş, onu biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Nazike geçen gün ödeme noktasına gittim. Ö dedim. Ben şok, ben iptal.
Yerin kulağı vardır. Benim de kulağım var. O zaman ben yer miyim? Yemem. <laughs> İğrençti tamam.
Ben bunlara hep gülerim. Huyum kurusun. Hatta böyle öğrenmeye çok özeniyorum. Neden hiç bilmem. Keşke biri çıkıp bana iğrenç iğrenç espriler öğretse. Teletabiler.
Arda diye bir arkadaşım bir tane fotoğraf attı bana. Çok ergen çıkmışsın dedi. Ne olacak be Gülben de ergen dedi.
Sanıyorum ha.
Ben vefat yani.
Bu parmağı Japonlar niye kullanmaz? Çünkü bu benim parmağım.
Daha az önce yaptım. Sevgilimle konuşuyorum.
Arkadaşlar baktım ki benim başlığım, hemen bir post atmak istiyorum. Bir adam karısını ineklemiş. <laughs> İnmişler. Bir tane daha espri yapacağım. Bir adam gülmüş. Karısı papatya. Size bir espri daha yapacağım. Ve gitmeye çalışacağım bu headline'dan. Size bir kılık yapayım. Siz de için, içine kıllarınızı koyun. Gitmeye çalışacağım demiştim. Fakat gidemedim. Bir tane daha espri yapmak istiyorum. Rıdvan'ın büyüğüne ne denir? Rıttu. <laughs> Bir espri daha yapacağım. Biliyorum benden sıkıldınız. Bir adam top almış, karısı da oynamış. Bu da son postum arkadaşlar inşallah. Cin Ali mavi mürekkebe düşerse ne olur? Tabii ki blue jean. <laughs> Tamam, gidiyorum.
Bana diyorlar ki hamburger alırken ketçap mayonez olsun mu? Ben de diyorum ki hayır, ketçap ketçap olarak kalsın, mayonez mayonez olarak kalsın diyorum. Yani yani.
İki domates karşıdan karşıya geçiyormuş.
Ezgi sana bir soğuk espri yapayım mı kanka?
Yap kanka.
Buz.
Çok komikti bence, çok komikti.
Taksim'e cami yapmışlar. Gidip başkasının Taksim'e cami yapsınlar ya. <coughs> Tamam gidiyorum. <laughs> Ama nereye?
Walkman, Run Woman. Erkekler yürür kad... Neyse tamam. Tamam sustum.
Yarım bardak suyun içine tekrar su koyarsak o suya ne olur? Tabii ki de ıslanır.
Bugüne kadar sebepsizce aklıma her geldiğinde güldüğüm espri. Dün bir taksi çevirdim, hala dönüyor.
Mecidiyeköy varken Ümraniye.
Sıcak buza ne denir? Hatice.
Adamın biri ata binmeye bayılıyormuş, ata binmiş bayılmış. Kızım bu çayın içinde ne var? Dem baba. Ay, gidiyorum. Pardon. Pardon gidiyorum.
Ah Romeo, sen niye Romeo'sun? Ne bileyim ama koymuyor. Babam istemiş, annem de koymuyor ya.
Geçen gün bir arkadaşım geldi. Eli olmayan babaya ne denir dedi. Ne denir dedim. Noel Baba dedi.
Bunu tanıyor musunuz? Hani üç kere engellediğiniz çocuk.
Amınıza koyayım.
Ha, tanıyorsunuz mu? Tanıyorsunuz mu oğlum? Şinayaksınız siz. Bu çocuğu niye zırt pırt engelliyorsunuz lan?
Hala çekiyor mu ya?
Evet.
Kanka midem kalktı ya.
Hesabı ödemeden mi kanka?
Kanka sana bir soru soracağım. Sor kanka. Bebeğin birine tır çarpmış, ölmemiş. Neden? Neden? Çünkü bebeğin bezi bariyerliymiş. Kalk siktir, siktir git lan. Siktir git lan buradan.
Meltemler kaç kardeştir? Cevap beş. Meltem, Mel E beş, Mel yan yol, Mel cadde, Mel sokak. Özür dilerim.
Elif. Elif. Ha. Boşluktaki file ne denir?
Ne denir?
Fill in the blanks.
Mısın sen?
İspiyon ise ben dokuzum. <laughs> Anladınız mı? Hani ispiyon, ben dokuz falan. Neyse.
Ya sizin şu çektiğiniz dizileri çok merak ediyorum.
Aa.
Ya beni şu çektiğiniz dizilerde oynatır mısın?
Tabii ki de oynatırım ya, ne olacak ki?
Aa ciddi misin?
Ciddiyim tabii. Hem sağ dizimde hem sol dizimde oynatacağım seni.
Şu an benim iğrenç espri yapmama gerek kalmadı. Çünkü Furkan Balcı fena sıvamış.
Kanka ne yapıyorsun?
Dizimi izliyorum. Kanka ne yapıyorsun ya gece geç?
Derim, derim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Derim, derim, derim. <laughs> Boğazda geziyor.
Aa, senin amına koyayım. Aa, amca boğaz mı olur? <laughs>